Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl telefonunuzu root yaptıktan sonra ekran videosu çekersiniz onu göstereceğim. Önce Google'a giriyoruz. Google'da arayına tıklayıp buradan şunu yazıyoruz arkadaşlar. MGYun yazıyorsunuz. Birleşik. Evet, tıklıyorsunuz. Evet, bu geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya tıkladıktan sonra işte seçtik bunu da. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Açılıyor site. Japonca bir site arkadaşlar. Açılsaydı bir. Evet, burada yeşil bir düğme var. Burada. Burada. Ona tıklayıp indiriyorsunuz. Ben indirmiştim zaten. Ay. Evet, çıkalım. Evet, buradan root yazıyor arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Bu şekilde. Ben yaptığım için çıkmadı ama size burada yazılar çıktı. Gördüğünüz gibi bende de çıktı. Yani böyle tıklayacaksınız orada çıkanların hepsine. Ben yaptığım için olmuyor. Sonra telefonumuz root oluyor arkadaşlar. Pek bir şey kurcalamadan Scr Pro var. Ben onun linkini atabilirsem atarım size. Tam olarak bulabilirsem. Scr Pro var. Onu seçip video yükleyebiliyorsunuz. Zaten Scr Pro yüklediğinizde nasıl video çekeceğinizi anlatıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.